Merhaba şimdi bugün sizlerle Spleef oynuyoruz. Oynayamıyoruz, oynuyoruz evet. Ama dı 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 o yüzden koşamıyoruz. Yani ilk önceden koşuyorsunuz ama e, açlığınız gidiyor. Bunu difficulty peaceful yapmamalı yapmam gerekiyor.
Sen nasıl bir
Ama böyle yapmışlar, ne bileyim. Canları istemiş.
ahlaksızlık? Bu kelimeyi sen mi söylüyorsun bana?
Evet, gördüğünüz gibi sulanlısı da geldi zaten.
Tamam ya, uzatmayın.
Ee, hadi bakalım ne yapacağız.
Söyle ne istiyorsun?
Allah, oyun kasıyor lan.
Bunun sonucu olmadan bırakmam.
Bir de kendisi tuşlara basıp mal gibi ölürsün. Özür dilerim.
Önce de söyledim, bir kez daha söyleyeyim. Ben istemiyorum.
Evet, böyle de yapıyor. Geri zekalı.
Yokum. Anladın mı?
Oh, düşüyordum.
O zaman
Şöyle gidelim.
ne yapayım ben İpek'sin.
Abi aşağı mı atlasam?
Gideyim Sadrettin'le konuşayım.
Böyle çok kötü oluyor. <gasps> Evet, atladım.
Senin karın yemiş diyeyim.
Ama bu aşağı demek istememiştim.
Abim çok hasta, abim çok hasta diye anladı.
Ve öldüm. Ölmemiz gerekiyor lan. Ölmüyoruz.
Meğersem sevgilisiymiş diyeyim.
Ölümsüzüz. Ya ölüyoruz ama öldüğümüzde ölümsüzlük.
O da gelsin vursun ikimizi birden. Ne yapayım ha?
O ne demek lan? Öldüğümüzde ölümsüzlük iksiri içiyoruz.
Görüşürüz, hoşça kal.
Öyle bir şey.
Ya hanımefendi bir durun. Tamam bir durun ya. Tamam İpek yardım edecek.
Hayır, neyse.
Ne istiyorsanız da yapacak.
Ee, çıkalım.
Ne?
Benim daha tedavim bitmedi İpek.
Ben bunları yiyorum.
Bir iki ay sık dişini işte.
Za.
İki ay çok.
Za.
En fazla bir hafta.
Za.
Ablacığım sen de sıkacaksın dişini be biraz.
Ma.
Bak benim tedavim var sonuçta.
İki ay çok, anlamıyor musun sen? Bir hafta diyorum size.
Abi yeter ama ya. Çok kötü oluyor ya bu.
Şu anda Devam
Lan oğlum. Vallahi döveceğim, söveceğim. Döveceğim değil, söveceğim.
Madem adam psikopat, seni de kasaba
Burada sıkıntı yaşamıyorlar mı?
Ee, çok bekletiyor ya. otuz saniye nedir ya? otuz saniye bekletiyor aslında ama siz daha
Yaşayamıyorlar ya. Bekçiler öne çökler güvenliğine.
Nasıl alçaklık ya?
bunun e, otuz saniyesini görmediniz. Hadi ya, gelin abi buraya. Oha, bir tanesi mal gibi düştü.
Ee, siz nereden tanışıyorsunuz?
Bak bu da bak bu da öyle düşecek.
Abla okul nasıl gidiyormuş?
Poyraz benim kavurmalarımı yapıyor.
Veya ben öyle düşeceğim.
Ha, o Mualla Hanım, bu Mualla.
Çılgınlık yarışması.
bin üç yüz liradan dolayı
Bilerek düştüm bu arada. Mal değilim ben o. Aa.
Mualla Hanım.
Aa, gel buraya baby.
aslında içeride ya.
Baby ne lan? Dünyanın en mal düşüşü benim düşüşüm de herhalde yani. Ama ben böyle mallık görmedim ya. Tövbe estağfurullah.
Aa canım ya. Diyordum ya kadın çok yaşlı. Ölmüş işte kadın ya.
Neyse, devam edelim biz. Devam edelim.
Ay kıyamam ya.
Ne olacak?
Yazık ya.
Ne olacak?
Çok da acayip bir sesti gerçekten, değil mi?
Kötülüğü kovacak.
Ben sadece bir davette onun şarkılarını söyledim.
Gamer Relax Pro. Gamer Relax yok lan, Ro'ymuş. Şimdi de kekle, keklerde kek oynuyoruz şu an. Kek oynuyoruz.
Siz nereden tanışıyorsunuz?
Keko. Kek oynuyoruz.
Biz nereden tanışıyoruz?
Dur birazcık yiyeyim.
İşte oradan
Aa, keşke bunu bir de ısıran adam yapsalardı, oraya da çıksaktık. Çıksaktık. Mükemmel İngilizce.
Beş dakika öncesine kadar öyle.
İngilizce diyorum, Türkçe. Bak onu bile söyleyemedim. Ya benim mükemmel e, Türkçem var. Neyse devam edelim. Şuradan aman Allah. Aa, bunda bir şey olsaydı. Ya adını unuttum. Heh, tamam bu. Vay.
Yalnız ben bu kızın hesabını fena sorarım.
Vay. Ama e, bulantı olmasın.
Çekil şuraya.
Git lan.
Bir daha da bu eve gelme, gözünü seveyim.
Şöyle birazcık kıralım da adamlar parkur yapamayıp mal gibi düşsün. Aha, aa taktik buldum, taktik buldum. Taktik buldum. Çok uzağa yaparsak adamlar düşecek büyük ihtimalle.
Sema kim?
Zaten.
Orada piskopos
Yani çok psikopat yapıyorum şu an.
Sen bana
Psikopat mıyım ne diyeyim ya ben, oha abi. Abi.
Allah'ım yarabbim sabır ver ya.
Abi taktiğe gel.
Kızım ben sana yedirmem ulan gibi kocamı.
Şuraları da kırsam var ya.
Allah kahretsin.
Oo tam şey oldum şu an.
Utanmaz insan.
Ama bulantı da veriyor karşısında.
Kızım utanmıyor.
Aynen. Dünyanın en büyük düşüşü benim düşüşümdü.
Bebeğim var, bebeğim.
Gördünüz. Neyse devam edelim.
Çıkar mısınız evimden?
Şöyle açalım, adamlar önünü görsün. Aa bak göremiyor. Allah.
Geberteceğim ben seni.
En altı düşsek sıkıntı olur. Adamlar da en üstteler lan. Ne kadar proları var bunların.
Ne işin var senin burada?
Oha. Oha ben böyle bir bulantı görmedim. Ben böyle bir bulantı görmedim.
Hayır yok öyle bir şey.
Bulantı ya üç lan. O nasıl bulantı? Slowness üç. Slowness da bayağı fazlaymış lan.
Gel. Gel.
Onlar aşağı düştü.
Sen bir, bin arabaya canım.
Aman ah.
Ne tuhaf. Öyle de hiç bahsetmedi sizden.
Ah.
Ee, ne yiyoruz?
Taciz ah.
Hiç bahsetmedi mi benden?
Ağlıyoruz. Du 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 du. Ağlıyoruz, çıkın. Abi ah. Lan oğlum düşeceğim bak.
Acayip.
Ah. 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 Ah.
Bahset. Eminim kötü bir sebebi vardır.
Ay ben senin vuruşuna da sokayım, sana da sokayım. Bu ne ya, so good.
Salata yiyoruz.
So good. Aa, şeyden ölüyoruz.
Bir tane.
Abi ya, açlıktan dolayı öleceğiz.
Sevgilim. Ye boncuğum ye. Ye ne istiyorsan ye.
Lanet olsun, açlıktan öleceğiz. Abi olmaz ki.
Aman ya.
Abi açlıktan öleceğiz.
Kesin Emniyet Genel Müdürü arıyor.
Oha o o o senin elinde nasıl duruyor lan?
Bir rahat bırakmıyorlar ya. Bu nedir ya?
Neyse gö gide gö.
Belki Genelkurmay Başkanı'dır ha.
Şunu da şuraya koyalım.
Orası devlet kalemlerinde.
Koymuyoruz neyse. Evet yirmi beş saniye. Abi görüyorsunuz otuz saniyede başlıyor. Normalde de biz birazcık geç girdiğimiz için e, adamlar şimdi başlattı yani.
Ulan geri zekalı. Niye haber vermiyorsun lan önceden?
Şimdi şöyle başla abi. Hadi abi. Hadi be abi. Hadi be abi. Hadi be abi.
Allah'ım ya. Oğlum bak öyle emniyetin önünde resmi törene falan gerek yok, tamam mı?
Hadi be. Ulan lanet girsin.
Direkt.
Oyununuza da sokayım. Size de sokayım. Bu ne lan, ben gidiyorum. Ben elimle kırıyorum. Zaten isteğim var.
Alo.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ya. Kalıyormuş oluyor.
Lan düştük. Düştük.
Bana konuşmadı değil mi? Yaşadığını öğrenmedi.
Düştük lan. Oğlum. Ya of, başlarım ya. Oha dur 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 dur.
Yok yok, hemen arama, şeyi ara.
Busluyor bizi, busluyor.
Zülfikar'ı ara.
Bus bus.
Ona sor. Babaannemden haberi var.
Boost ve abi. Abi. Ya vallahi server yapacaksanız server yapın arkadaş. Bu ne ya? Aman, ben bile bundan daha güzel server yaparım ya. Lanet girsin size ya.
Tarifini döverim.
Bir dakika abi, böyle bunun şeyi olması lazım.
Yürü. Hastası manyak.
Abi bunun bir tane şeyi olması lazım.
Verdim ben ona.
Slash. Allah'ım yarabbim. Login olunmuyor zaten.
Tamam canım ağlama.
Login first diyor. Aa bak Baran.
Ey Allah Allah.
Ah. Ender Yellow.
Gideceğim babama, anlatacağım her şeyi.
What motherfucker.
Saçmalama Songül. İyice çığırından çıkarma istiyorsun.
Allah cezanızı versin.
Peki ben Sen bir şey yap.
Allah sizin belanızı versin.
Ben
Abi niye böyle yapıyorsunuz?
alacağım olsun sadece. Sen şimdi eve gidince bir şey sor.
Şu an Spleef for Minecraft'ta. Bunun başını bu yapacağım. Spleef for Minecraft. Motherfucker bitch. Belki oynayabilir. Aa bak. İşte diye. Al işte yine. Sizin oyun yapacağım ya. La server la server server e. What are you? What the fuck are you? Bak, bak artık what are you? What are... O ne demek oluyor lan? What are you ne? Şu an görünmeziz ama öldük. <sighs> Yani size sokmak gerekiyor önce. Hadi be abi.
Ben seni daha fazla rahatsız etmeyeyim. Ya, olur mu canım?
Abi bu coinleri de bir şey yapmıyoruz.
Oturuyoruz ne güzel sohbet ediyorduk. Yok.
O videoyu çekeyim sonra ee, Skywars videosu çekeceğim. Büyük ihtimalle bundan sonra Skywars gelecek.
Hadi oğlum. Selin hanımefendiyi yalnız bırakmayın.
Allah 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 Allahu Akbar.
Tamam mı? Yanından ayrılmayın. Tamamdır abi. Hadi sağ olun.
Allah. Bak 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 bak. Oh shit. Oh shit. Mother the fuck. Oh, effect is motherfucking Sprite motherfucker. Za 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 motherfucker.
Sana bir açıklama yapacağım.
Ya bu birazcık sıkıcı oldu ama olsun.
Deklarasyon.
Onu da koyarım, birazcık daha şenlenirsiniz. Sonra ee, ne bileyim şenlenirsiniz işte. Şen ne demek lan?
Şimdi bir tane tuz ve gaz bulutu var.
Dı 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 dı. Şimdi pizza, pizza değil. Ne oynasak?
Tamam mı? Boşlukta hiçbir şey yok.
Şey oynayalım. Cake split.
Böyle kendi kendine büyüyor, büyüyor ya.
Cake. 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 Cake midir? Cake midir? Nasıl okunuyorsa. Orada John Cena mı yazıyordu lan?
İşte kavimlerdeki filan derken biz bunlardan ayrılıyoruz.
Hadi bakalım başla bakalım. B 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 B.
Oradan bir ayrı bir dal olarak biz Anadolu'ya giriyoruz. Anadolu'ya giriş o günlerde başlıyor işte.
Daha çok Spleef videosu beğenmek istiyorum. Bu ya daha çok kanalda daha çok Spleef, Spleef videosu ben bulmak istiyorsanız lütfen videolarım Spleef videolarımı beğenin.
Malazgirt Meydan Muharebesi. Öyle bir şey yok Ayşegül. Biz bunlara çakıyoruz. Bir çakıyoruz. Görmen lazım ya. Destan destan savaş değil.
Yani her, hepsini beğenin de Spleef, Spleef videosu istiyorsanız onu beğenin.
Destan yazmışız.
Ya hepsini bile beğenin aslında.
Of tamam ya.
Beni desteklemiş oluyorsunuz.
Kız işte çok güzel filan diye.
Hem de beni mutlu etmiş oluyorsunuz.
Kıskanırsın diye şey yaptım ben de öyle salladım işte Ayşegül.
O yüzden lütfen derken abi bu ne?
Bir şey yok.
Abi bu ne? Neyse birazdan oynayacağım.
Yani değil.
Birazdan çekeceğim videoda böyle bunlar oyun olmayacak.
Genel kanı öyle. Halkımız öyle uygun.
Olmayacak.
Ulan senin kız çok güzel.
Çünkü sıkıntı olmuyor.
O kız sana bakar mı be? Ha? Ayrıca ben senin ne?
Abi oha kazmalı durdu adam.
Pardon.
Aa, en sevdiğim maplerden biri derken adamlar ne? Ben topta başladım galiba. Aynen. Ben topta başladım. Ben topum.
Sen böyle bir şey söylemedin.
Dur dur dur. Beni top yerime koydu.
Sen de illa söyledim her şeyi.
Anne! Neyse. Şimdi gideceğim senle.
Allah. Ayşegül.
Abi o nerede? O nerede kız? O nerede kız ya?
Ayşegül.
Motherfucker.
Ayşegül.
Motherfucker.
Bir dakika gel dinler misin?
Motherfucker. Motherfucker. Yeah. Mother mother motherfucker.
Gel. Ayşegül.
Motherfucker.
Ayşegül.
Motherfucker.
Ayşegül. Taksi falan yok yok.
Motherfucker.
Ayşegül.
Motherfucker.
Ne oldu ya?
Evet mother o neyse motherfucker motherfucking motherfucker diye şarkı yapacaksınız.
Ne oldu? Hani yalanmıştın? Hani birinci Poyraz öldürecek ikinci Poyraz'dı?
Yorumlara yazacaksınız.
Bal gibi birinci Poyraz'sın. Başladın yine alavere dalaverelere.
Ben bu şarkı şarkıyı beğenip videomda onun remixini yapacağım.
Hayda. Ayşegül sana söyledim ya. Günlük görev dedim. Bu kadar uzatmanın ne alemi var ya?
Tabii e, yaparsınız.
Ya ben biliyordum bunun böyle olacağını.
Üşen, üşenirsiniz oğlum.
İlla yapmanıza gerek yok.
Ayşegül.
Ah! Ne oluyor lan? Motherfucker.
Ayşegül.
Motherfucker.
Ayşegül. Ayşegül.
Abi öleceğim.
Bir dakika bir dinler misin?
Hayret. Hayret. Oh. Oh my god. Ölmezsem ne?
Her seferinde, her seferinde aynı adamı bulur mu be ya?
Ah! Ne oluyor lan? Onun
Ya yeter ya yeter.
ya bulantı olmasa var ya.
on beş lira abi.
Oğlum bulantı git lan.
Ne on beş lira?
Bence bu bulantı var ya. Ee, bu arada arkadaşlar e, modlarda survival'a birazcık az modla başlayacağım. Ve başlarsam az mod olacak.
Araba ne lan Cengiz?
Ee, on mod olur. En fazla on mod, en az e, dokuz mod olacak.
Mobilya'nın sunduğu Poyraz Karayel devam edecek.
Video kaç dakika olmuş? on iki dakika. Tamam, birazcık daha birkaç yer daha gidelim, sonra bitiririm videoyu.
Avansas nokta com'da fotokopi kağıdı yedi otuz dokuz, Maxell bir terabayt U S B üç yıldız yüz otuz.
Ama işte bu balık koyuyor. Lanetli oluyor. Abi bir dakika. Aa, bir dakika olmuş, bitirmeliyim videoyu diyenler var, biliyor musun? Daha işi bitmedi.
Dünyada her şeyden daha çok sevdiğim biri var.
Vallahi şu an yemin ederim şey oldu.
Bu yüzden önce sen. Önce sen kendini
Neyse ben bu videoyu burada bitireyim.
al ki
Şu bir tane daha video çekeceğim ve zamanım az var.
güvende olsun.
O yüzden ee, daha çok video gelmesi için like atmayı, abone olmayı ve ee, paylaşmayı unutmayın.
Nokta com'da yüzlerce çeşit kartuş avantajlı fiyatlarla bir iş gününde kapında.
Hoşça kalın.
Üstelik